Arkadaşlar herkese merhaba. Geçen gün Face'te paylaşmıştım bu kapı ambiyans aydınlatmalarını e, yaptığımla alakalı. Şimdi bugün onların montajını yapacağım. Ön iki kapı için. Arkaları daha sökmedim. E, kısaca e, hani bilenleriniz illa vardır, bilmeyenler için <clears throat> kapıya nasıl hat çekileceğini anlatayım. Şuradaki soket ayırıyorsunuz. Soket ayırdıktan sonra o kablo demetinin oradan geçirebildiğiniz kadar kabloyu geçiriyorsunuz. Ben sekiz taneye kadar geçirdim. Bunların dördünü katlanır aynada kullandım zaten. Şurada iki tane ucum var. Ee, ışığın, daha doğrusu ben e, farlar yandığında e, yanmasını istiyorum. E, ambiyans aydınlatmalarının. Onu da e, şu kahverengi e, bagaj açma butonunun düğmesinden aldım. E, lambalar yanınca oralarda aydınlandığı için tetiği buradan alsın dedim. Ee, daha önce bahsetmiştim. Far yağmur sensörü de yapmıştım zaten. Hani ne zaman hasıl olursa yanar. Ona göre de iç aydınlatmada ona göre kendince yanar söner diye düşündüm. Hani ne kadar kullanışlı olur, ee, onu ilerleyen dönemlerde anlarız. Uçlarım da şuraya geliyor zaten. Şimdi buradan kabloyu indirip ee, diğer kapım da aynı şekilde, oranın da hattı hazır. Hemen buradan kablolarını çekip e, montajını tamamlayınca e, görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba herkese. E, daha önce ön kapıların e, kendimce yapmış olduğum ambiyans aydınlatmalarını bağlamıştım. Şimdi bugün müsait oldum. Arka kapılar için de e, bunun hazırlığını yapacağım. Bu arada bunu da nasıl yaptığımı size kısaca anlatayım. E, şu görmüş olduğunuz boşluk alan var şurada. Bizim e, üç yüz bir ve C Elise'lere özel. E, kağıt bant alın. Şu şekilde. Yani ebatı fark etmez. Kalın bulursanız daha iyi. En boşluğun başladığı yerden sonuna kadar kağıt bantı çekin. Elinize bir kalem alaraktan şu boşlukların hizasını alın. Çizin buraları. Şu yukarıdan aynı şekilde çizin. Ee, şu, yani burayı kağıt bantla kapatın. Sonra e, kağıt bantı zaten söktüğünüz zaman çizili yerler elinizde kalacak. Daha sonra bunu bir makas yardımıyla kesersiniz. Ee, ayarladığım plexi'de ben şu şekilde bir şekil çıkarttım. Ee, son olarak. Şimdi bunu buraya e, tabi led, nasıl L E D'i döşediğimi de göstereceğim. Ee, Onu oraya montajını yapacağım. Tabii ondan önce arka kapılar için e, hazırlığını yapmamız gerekiyor. Ben biraz uğraştım nasıl olduğunu öğrenmek amacıyla. Arka kapıların e, şu direk kaplamasının altında arka kapılara giden e, soket var. Bu soketin geçtiği bağlantı hortumu var. Öncelikle bunu çözmeniz gerekiyor. E, bu işe başlamadan önce direği, bakın şurada görüyorsunuz, mavi dört tane karşılıklı şeyleri var. Ee, nedenini unuttum bunlara. Bunları söküyorsunuz. Ya ben de şöyle bir aparat var. Bununla söktüm. Tabi dikkatli olun. Ee, çok esnemede kırılabiliyor. Ee, daha sonra yukarılara kadar tabi buradaki ben emniyet kemerini sökeyim diye düşündüm ama gerek yokmuş. Fitili çıkartın yerinden. Şöyle göstereyim. Fitili çıkartın yerinden. Daha sonra şurayı hafiften esnetin. Elinizi şurada görmüş olduğunuz boşluktan içeriye soktuğunuz zaman bu kırmızı soketi bulacaksınız. Ee, aslında önlerde de aynı sistem var. Bu biraz daha basit önlere göre. Ee, soketin şuradan kilidi var. Kırmızı kilidi. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Bu kilidi bir tornavida yardımıyla yukarıya doğru çektirin. Kilidi serbest bırakın. Ee, kilit açıldığı zaman, şu şekilde olduğu zaman e, karşı taraftan zaten biraz çektiğiniz zaman ayrılacak. Sonra bu işimize yaramayacak. Bunu bir kenara ayıracağız. Daha sonra şuranın buradan nasıl, yani kilidin karşı konnektörün ucunun nasıl açıldığını anlatayım size. Bu normalde içine gömük vaziyette olacak bu şekilde. Şurada gördüğünüz tırnakları var. Bakın sadece dışarıda bunlar görünüyor normal şartlarda. E, bu tırnakları bir e, düz uçlu tornavida veya e, ince uçlu bir tornavida yardımıyla karşıdan şu ikisini karşılıklı söktüğünüz zaman zaten çektiğiniz zaman dışarıya geliyor. Ee, dışarıya geldiği zaman da hafiften oynataraktan şu vaziyette e, dışarı alabilirsiniz. Hatta işi bilen arkadaşlar veya işi bilen elektrikçiler, bakın e, akıl vermek gibi düşünmeyin. E, burada boş pinler var. Karşılıklı ikişer tane de iğne e, pin atılırsa bunlara orijinalliği bozmadan soket içinden direkt geçirilmiş olur. Böylelikle de bir kolaylık olur. Şimdi ben diğer işlemleri tamamlayayım. İnşallah e, devamında anlatmaya devam edeceğim. Az önce soketi çıkarttığımızdan bahsetmiştim. Soketi çıkarttıktan sonra konnektörün bu e, dişi ucunu da bu şekilde boş bıraktıktan sonra şu arka geçen kısımlardan e, hani bir ya da iki tane kabloyu, zaten buraya bir tane bile geçirseniz yeter. Şaseyi içeriden de alabiliriz. Kabloyu buraya geçirdikten sonra e, mecburen bağlantıları yapabilmek için kapı pandizotunu sökeceğiz. Bunu da işte şurada bir tane vidası var. Şurada bir tane vidası var. Burayı da ilk defa sökeceğim. Bilmiyorum kaç tane vidası var. Ee, ona göre yapacak olan arkadaşlar da zaten detaylı Bu işe girmeye niyetli olanlar o vidaları bulurlar diye düşünüyorum. Kablolama için yolu buldum. Şimdi burayı çıkartmıştık. Sonra burayı da çıkartıyoruz. Bende şöyle bir kılavuz var. Kılavuzu buradan salınca hafiften şurayı da açmanız gerekiyor. En mantıklı yer zaten şurası. Kılavuzu buraya kadar çıkarttım. Ee, yaklaşık e, bir ya da bir buçuk metre kadar e, hem eksiği hem artıyı taşıyacak bir kablo bulun. Ben daha önce kullandığım kablolardan buldum bir tane. Ee, şimdi kılavuzun ucunu ben bunu şu şekilde bantlayacağım. Buradan çekeceğim. En azından hat çekme işlemim bitmiş olacak. Ee, ondan sonra da diğer aşamalarına devam edeceğim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, sonunda bütün kapıların e, ambiyans aydınlatma, aydınlatmalarını tamamladım. Bir önceki videomda da gerçi birleştireceğim için tek video olacak. Orada da nasıl yapıldığını anlatmıştım. Arka kapıların montajını da yaptım. Şu şekilde oldular. Ön kapılar. Aracın far sensörüne bağladım. Yani farlar ne zaman aktif olursa bu şekilde devreye girecekler. Farlar e, ne zaman kapanırsa devreden çıkacaklar. Vallahi benim beklediğimden daha iyi oldu. E, yapacak olan arkadaşlara tavsiyem, e, ben bunun aynı boyasından yaptırmıştım hatırlarsanız. Boyayı e, plex üzerine atarken e, çok dikkat etmeleri. Çünkü boya izi kalınca böyle şey oluyor. Mesela şuralar hafiften bu çok görünmüyor şimdi ama dikkatli yakından bakınca belli oluyor. Ee, bir ona dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bence biraz uğraştırıcı ama muazzam oldu diyebilirim. Dediğim gibi artık nihai sona eriştik. Yapmak isteyen, uygulamak isteyen olursa yardımcı olurum. Ee, içeride hatta şöyle görünüyor. Durum bu şekilde.